Bak böyle atlayış göremezsiniz, tamam mı? Şuraya aldım.
Kim aldı?
Help!
Lan beni kim vurdu?
Marked a location.
Şuraya, şuradan bakacak.
Thank you. I need a weapon.
Ee, silah yok. Muhsin dur ha, bekle, acele etme.
Duruyor mu burada böyle?
Ben bir cam basıyorum.
I got supplies.
Ya ağzına tüküreyim ben seni ya.
Watch out. Marked a location. Help!
Lan. Beyler bana koşun.
Geliyorum.
Help!
Abicim niye sizi bekliyorum ki ben? Ben oynayacağım oyunumu. Niye bekliyorum yani? Geri çekileyim dedim. Oyna işte üstlerine. Böyle de öleceğim, böyle de ölüyorsun.
Ben ben şey. Şeyin bayacağım bir tane.
Baygınları vardı zaten de artık kaldırıyor, kaldırdılar. Şu anda kaldırdı.
Mermim bitti.
Awesome.
Sağ olasın. Sen de Allah'a emanet.
Ben veya şansa bak.
Şey mi? Niye tutuyor mu? Adama da vurmuştum biliyor musun?
Adam çukura girdi, benim görüşümden çıktı. Ya da burada bir yerde.
Dur ben şu internetle bir görüşeyim.
Ondan sonra konuşup duruyor.
Bu içeri gelsene ya. Burada adamlar, burada önümde. Molotof yok.
Supplies.
Burada U M P var lan. Yoksa.
Bende var. Benim de peşimde var bir tane ya.
Lan siktir git. Lan siktir git.
Bunlar boss'a... Lan boss'muş bunlar ya. Yo değil.
Biraz da keşke iri yapsalar. Bahadır niye vurdun adama?
Neydi o ya vurduğum benim?
Zombi.
Lan zombi mi vuruyorum ben ya?
Vurdun direkt sana koştu zaten.
Adamın ismi çıplak olduğun kendi de çıplaktı.
Ay loot'a bak.
Değil mi? Ara ara yükseliyor diye.
Aa şurada araba var.
Watch out.
Adam var. Adam var. Adam var. Adam var. Girme girme kalabalık.
Help. Help.
Beni düşürdüler.
Sen de mi düştün lan? Hepimiz düştünüz.
İkimiz de düştük yani.
Nerede?
Tam şurada.
Burada adamını tutuyor.
Watch out.
Bir bomba sallasana buraya. Benim olduğum yere. Şu tankın önüne.
Watch out.
Bahadır nerede?
Kaldırdı. Cam basıyor.
Aa bana bana yakınsın Bahadır.
Yukarıdan alacak.
Watch out!
Neredesin sen?
Bana gelme gel. Gelme gelme. Geldi mi lan?
Tepeden de atıyorlar kanka. Açı alıyor.
Geldim de bunlar geliyor, bunlar geliyor.
Rush. Rush, rush diyor, rush diyor.
Kanka sol taraf vuracak.
Oy.
Aa, solu unuttum lan ben.
Ya vallahi aşkına nasıl unutabiliyorsun ya?
Vallahi solu unuttum. Dedim ki bunlar vuracağına sol taraf belki öbürlerine bakar dedim. Ya o adamlar orada rahat rahat koşuyor.
Har harbiden.
Onları niye vurmuyorlar?
Har onu söyleyecektim. Niye vurmuyorlar harbiden?
Bir şey yaptılar.
Yanlış yaptık. Adamların üstüne sürünür mü araba ya?
Someone has been here.
Ezerim dedim.
Aha burada adam.
Sen neredesin?
Tam tepemde adam.
Bombam var.
Yanıyordur şu anda ama.
Düştü o, öldü.
Okay.
Oo, dürbünü bir açıyorum. Kare kare açılıyor.
Oğlum bu manyak beni bırakmıyor lan.
Watch out!
Adam geldi. Bir tane daha geldi yanına. Kaçtı kaçtı buraya kaçtı.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Dur girme içeri.
Adam iniyor lan. Adam iniyor.
İndi mi?
Ya şu yaratıklar yüzünden. Nereye indi?
Bilmiyorum ki.
Görmedim bir saniye efendim. Aldım bunu.
Başka yok değil mi?
Zannımca.
Geliyor geliyor geliyor. Havada. Düştü.
Oha havada vurdu.
Al. Adam şimdi diyorduk. Bir ineydik be. Aha adam indi içeri.
Ne oluyor lan herkes?
Adam indi, içeriye indi.
Bahadır arkanda. Şey Hüseyin.
Lan bir tane adam vurayım lan.
Dur bakayım buraya daha gelen olacak mı? Olur büyük ihtimalle. Biz
Watch out!
Dört numaranın oraya adam indi.
Oğlum bunu da bana asist yazdı. Ne oluyor anlamadım ki, adama vuruyorum vuruyorum.
Lan adamı adamı zombiler düşürmüş.
Aa,
Vurdum, kill geldi. Ha, asist geldi bir yerden.
bana da asist geldi de.
Oğlum bu zombiler azıttı ya.
Orada loot kalmadı ha.
Adam geliyor. Gelemiyor.
Burada pompalı var.
Vallahi buggy var dedi zannettim.
Adam var. Bizimkiler çatışıyor lan. Bahadır hadi.
Yok ya, bot bot vuruyor ya.
Hayır lan.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Koş lan koş koş koş.
Araba geldi.
Hadi.
Koş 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 koş.
Bin o buggy'ye sen git, ben de bu buggy'yle geliyorum.
Allah seni de. <laughs>
Nereye gittiler?
Burada burada.
Senin ne işin var burada?
Lan.
Nerede nerede?
Burada ya burada.
Ne işin var burada? Orospu.
Nob gibi oynuyorsunuz. Hadi yürü şimdi yol, lobiye. Küfür ediyor gerizekalı.
Allah Allah. Rahatsızlara bak. Şu U M P'yi alayım ben ya.
Oğlum benim bu oyun niye böyle kasıyor?
Ya da kalsın ya.
Nerede lan araba?
Watch out! Watch out!
Şu evlere gidiyorum ben hemen.
Oğlum dur ben bir can tazeliyorum.
Tamam, tazele tazele.
Ay anasını satayım ya.
Bahadır'layım.
Help!
Lan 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 lan. Yatmış yukarıda Muhsin.
Help!
Oğlum çok değişik vurdu ha, ben sana söyleyeyim bu adam.
Dedim sana yukarıda diye.
Direkt et vurdu bana.
Ya ortaya çıktı lan, sokağın ortasında lan.
Ay siktir, görmedim adamı ya.